SPORAFYON TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fahrettin Sayhan Erbaa Spor Teknik Direktörü ile beraberiz. Hocam hazırlık maçı demeyelim. Afyon kampı nasıl geçiyor diyelim.
Ya Afyon kampına gelene kadar bir 12 günlük çalışmamız vardı. Afyon kampına da 3. 4. günümüz bugün. Fiziksel olarak bazı şeyleri tamamlayıp artık saha içerisindeki organizasyonlara yönelmeye başladık. Bugün de bir hazırlık maçı oynadık. Bizim için verimli oldu. Burada olmaktan da mutluyuz.
Evet, Afyon sizin için nasıl buldunuz hocam tesisler olarak?
Ya zaten buraya geçmişte de gelmiştik. Maç oynama imkanımız çok fazla diğer yerlere göre. Sahaları da beğeniyoruz. Yani biz tercih ettiğimiz bir yer.
Bu sene 3. lig 4 grup oldu hocam. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Biraz kurallar da değişti aslında. Yerli kuralı.
Ya şöyle, her sene bir şey değişiyor. Doğru mu? Soru işareti. Neden? Profesyonel takım sayıları diğer ülkelerde daha az. Futbolun gelişmesi için bazı şeylerin daha değerli hale gelmesi lazım. Deprem oluyor, takımlar ligde kalıyor. Bazıları suistimal ediyor. İşte Bal liginde bir şey oluyor, alttakileri yukarıya çıkartıyorsun. Yani buna çözüm üretmek problem mi oluyor yoksa gerçekten bir çözüm mü üretiyoruz? Buna bakmak lazım. Çözüm üretirken çözümsüzlüğe doğru gidiyor. Kalıcı kurallar koyarak yurt dışında nasılsa kopyala yapıştır değil de ama bize en uygun olanı yapmak gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam. Biz de başarınız devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Röportajlara devam ediyoruz. Necmettin Akkuş ile beraberiz. Sarıkspor antrenörü diyelim. Hocam neler düşünüyorsunuz maçla ilgili? Afyon kampı ile ilgili.
Çocuklarımız yaklaşık bir aydır mücadele içinde. Bizim için çok güzel bir anısı oldu. Biz aslında dengimiz olan bir kulüple, takımla oynamadık. Kendi bütçemize göre bir takım kurduk. Onunla beraber bu ligi götürmek için gençlerle mücadele ediyoruz. Bu seneki amacımız bu şekilde.
Evet, Sarıkspor geçen sene bir playoff maçında aslında Süper Amatör'e çıkamamıştı. Bu seneki hedef nedir hocam?
Evet, playoff'ta ne yazık ki öyle bir şanssızlık yaşadık. Bu seneki ilk amacımız bizim gençlerle kurulu bir ekip olduk. Mücadelemizi yine en iyi şekilde verip, yani amacımız tabii ki futbolda her zaman üst lig var. Kovalayacağız. Ama dediğim gibi kendi bünyemize, bütçemize bir takım kurduk. Bununla beraber ligi götürmeye çalışacağız.
Evet, Afyon'daki futbol için düşünceleriniz neler? Daha önce turnuvalar, maçlar, tesisler anlamında neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir tesisleşme var. Ben burada 98-2000 yıl arasında profesyonel oynadım. O zaman böyle bir sadece bir stat, iki tane saha, çok imkanlar kısıtlıydı. Mükemmel bir ortam var burada. Ben 2 senedir burada bu ortamı gördüm. Gelişimine de çok katkı sağlıyor. Ya o yönden çok ilerlemiş. Bütün takımların gelebileceği bir ortam olmuş. Gayet güzel bir ilerleme var burada.
Teşekkür ederim. Başarılar devam ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.